Mercimek çorbasında güzel ha, yeşil mercimek.
Doğru olur.
Vallahi. Böyle bir demet koy.
Hı.
Öyle hafif oluyor ki. Mercimeğini koy. Sarması da güzel bunun da.
Arı şeker sarma mı?
He. Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün mutfağımızda e, yeşil e, mercimek yapıyoruz. Bir bardak üç kişilik e, yeşil mercimek yapıyoruz. Öncelikle bir su bardağı yeşil mercimeği tencere boşaltıp e, tencere boşaltıyoruz. Su koyup tenceremi koyuyorum. E, ocağa koyuyorum. Kaynamasını bekliyorum. Ocağımın altını yaktım. E, o kaynasın. Bir kaşık salça karışık, toz biber, karabiber, e, bir demet de e, pazı, bir demet pazı e, ince ince doğrayıp içine koyuyorum. Şöyle kaynamaya dursun. Yeşil mercimeği suya koydum, yıkadım. Şimdi kaynıyor. Bir iki taşım kaynadıktan sonra e, bu suyunu süzüyorum. Göreceksiniz çok lezzetli ve tadı çok güzel olacak. Deneyin yani. Şunu yıkayacağım. Yarım bardak şaşırdım kendime. Soğanlarımı koyuyorum. üç bardak su koyuyorum. üç bardak su.
Baharatları koyuyorum. Tatlı kaşığı tuz, tadına bakarak. Mercimeklerini koydum. Çok kolay bir tarif. Hiç kafa karıştırıcı değil ve rahat e, ve lezzetli. Gerçekten. Pazımı yıkadığım pazıları üzerine koyuyorum. Şöyle. Hı. Yemeğiz. Şöyle söndükten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ee, kaç dakika oldu? yirmi beş, yirmi dakikada yemeğimiz pişti, hazır. Şöyle. Yemeğimiz pişmiş. Hem çok kolay, çok basit ve çok pratik bir yeşil mercimek. Çok da gıdalı, çok vitaminli. Çok kolay. yirmi dakikada yemeğimiz hazır. Böyle. Afiyet olsun. Altını kapatıyorum. Evet. Ee, bu yemeğimiz de bu kadar.